Evet, bugün burada kazanmak için gelmiştik. Oyuna da iyi başlayan taraftık. Sonuçta bir korner golüyle duran top organizasyonundan 1-0 öne geçtik. 1-0 öne geçtikten sonra biraz rakibimizin bir etkinliği, bir topu daha fazla sahip olduğu bir bölüm oldu. O bölümde rakibimiz de bizim çıkış anında kaptırdığımız bir topla beraberliği yakaladı. Beraberlik golünden sonra tekrar oyunun hakimiyetini alan taraf bizdik. Oyunun ilk yarının sonlarına kadar 2-3 tane bir Recep'le, bir Ali Akman'la, 2 tane de Batuhan'la 3-4 tane kale önü pozisyonumuz oldu. Fakat bunları golle sonuçlandıramadık. İkinci yarı ise açıkçası çok iyi oynadığımız bir devre olmadı. Rakibimiz bize göre daha üstün bir oyun oynadı. İkinci yarıda çok fazla hücum açısından etkin değildik, üretken değildik. Çok fazla pozisyon üretemedik. Rakibimizin bize göre daha ciddi pozisyonları vardı. İkinci yarıki oyunumuzla mağlubiyeti de alabilirdik. Fakat burada kazanmak için geldiğimiz bir maçtan en azından bir puan alıp evimize bir puanla döneceğiz. Şimdi milli takım arasına girdik. Eksiklerimizi üzerine bu milli takım arasında hem hücum hem savunma açısından çalışmalarımızı yapacağız. İstikrar istiyorduk. Bir önceki hafta konuşmamızda bunu söylemiştik. İstikrara ihtiyacımız var, seriye ihtiyacımız var. Her maçtan puan ve puanlara ihtiyacımız var diye. Geçen hafta evimizde 3 puan almıştık. Bu hafta burada 1 puan aldık. İnşallah milli takım arasından sonra Adana maçından da yine 3 puan alıp her maçta puan ve puanlar alıp yukarıya doğru bir tırmanışa geçeriz.
Yok değil mi soru? Teşekkürler.
Sağ olun. İyi.